Herkese merhaba, kanalıma hoş geldiniz. Bugün herkesin favori videosunu yapıyorum. Project Pan güncellemesi. İlk olarak Elephant in the Room kırmızı ruj sürdüm. O yüzden biraz garip hissediyorum kendimi ama çok da kötü olmadı sanki. Ama böyle tam kırmızı değil de daha tuğla tonu gibi. O yüzden biraz daha rahat sürebildiğim. Bilmiyorum, bugün bir değişiklik istedim, o yüzden süreyim dedim. Normalde hiç kimsenin görmediği bir şey ama bugün sizin için sürdüm. Bugün 7 Mart. En son güncelleme videosunu 6 Şubat'ta yüklemiştim. Tabii birkaç gün önce çektim. O yüzden böyle bir ay ve artı birkaç gün gibi bir vaktim oldu bu güncellemeyi çekene kadar. Neredeyse 5 hafta diyebiliriz ve şunu söylemeliyim ki özellikle bazı ürünlerde hiç tahmin etmediğim kadar gelişme var. İlk olarak makyaj ürünlerinden başlayacağım, sonra da daha bakım ürünlerine geçeriz. İlk olarak makyaj envanterimi izlediyseniz ve izlemediyseniz bile muhtemelen tahmin etmişsinizdir. Bitirdiğim bir ürünüm var. Charlotte Tilbury'nin mini pudrası. Bunun zaten bir tek kenarlarında vardı. Yani yoktu denebilir. Sadece hani kenarlarındakini tamamen kullanmak için projeye koymuştum. Bittiği için çok mutluyum ki artık keyifle büyük boyunu kullanmaya başlayabilirim. Bu arada yorumlarda yıllık makyaj malzemesi bitenleri isteyen olmuş. Bu yüzden bunu normalde çöpe atardım. Atmayacağım. Biriktireceğim. Ama bütün bakım ürünleri değil de sadece makyaj malzemeleri için bir bitenler yapacağım. Yoksa yani 10 saat video çekmem gerekir. Onu da yapabileceğimi, kimsenin de izleyebileceğini sanmıyorum. Neyse, bundan bahsetmek istedim. Bir tane ürünümüz bitti bile. Güzel, güzel. Diğer ürünlerden devam edelim. Ben bunu giriş videosunda bakım kısmına koydum ama yani çok da fark etmez tabii ama makyaj kısmına şey yapmaya karar verdim aklımda. Çünkü bu Klairs'in güneş korumalı renkli nemlendiricisi. Ama yani fondöten gibi şu an suratımda da bu var. İnanılmaz seviyorum. Ben bunu geçen sene yani 2023 Şubat'ta almıştım. O yüzden içindeki güneş koruması gitti. Ben bunu uyguladığımda da hani ekstra güneş koruması kullanıyorum zaten. O yüzden hani sırf fondöten görevi olarak düşünelim. Bu arada tırnaklarıma bakmayın. Kötüler. Yani şöyle 1,5 yıldır kalıcı ojelerim vardı. Ve sonunda çıkarttırdım onları. Tırnaklarımı kestirdim, manikürümü yaptırdım ve bir süre havalandıracağım. Ama tabii biraz hassaslar, canım da acıyor. Zaten tamamen de biraz böyle çok az bazı kaldı mesela o kalıcı ojenin. Çünkü artık hani canım acıyordu çıkartırırken. O yüzden nefes alıyorlar biraz. O yüzden çok muhteşem konumda değiller ama neyse, devam edelim. Benim konudan konuya atlamam ne olacak? Neyse, bunu da bayağı kullandım. Tam gelişmemiz nerede? Yani bunu pek göremiyoruz. Yani içinde biraz hava boşluğu da olabilir. Yani sıkabildiğim kadar sıkmaya çalıştım ama biraz öyle olunca fondöten de gidiyor. Ama bunu projeye koyduğumdan beri bir tek bunu kullanıyorum. Başka hiçbir şey kullanmadım. İyi ki koymuşum. Yakın zamanda bitirmeyi umuyorum. Hani hem zaten bir yıl olduğu için alalı hem de yani biraz daha yaz gelmeden, rengim hafif koyulaşmadan bitirmek için inanılmaz güzel bir ürün. Daha sonrasında Wet n Wild'ın Be Mine Honey Primer'ı var. Ya şunu oje ile biraz işaretledim. Giriş videosunda şu tam Be Mine'ın üzerindeymiş. Şimdi daha burada. Yani aslında böyle küçük bir serçe parmağı kadar ya da belki bir tık daha az kullandım. Güzel, bence kötü değil. Yine de gözle görülür bir gelişme var. Kullanmaktan memnunum. Yazdan önce biter diye düşünüyorum. Sprey. Bunu da tam görememiştim. Yarısında falan gibi görmüştüm. Şimdi tam ışığa tutmam gerekiyor ama görmem için şu fixation kelimesinin şurada, bunu da biraz ojeyle işaretledim. Kalemle işaretlemeye çalıştım ama kalemlerim kalıcı değil. Hepsinden siliniyor. O yüzden oje daha kalıcı bir yöntem olduğu için ojeyle işaretledim. Tabii öyle olunca çizgi biraz kalın oluyor ama hiç yoktan iyidir. Bilmiyorum. Belki fotoğraflarını koymaya devam ederim ama hani böyle çizgiyle görmek de hoşuma gidiyor. O yüzden böyle de devam edebilirim. Bilmiyorum. Ama evet, yarısında gibi falandı. Şu anda da şurada. Bunun bakımından da bir endişem yok. Bence gayet güzel bir şekilde, kolay bir şekilde bitecek. Her makyaj yaptığımda da kullandım. Cildimi sabitlemek için başka bir cildim sabitlemeden bahsedelim. Şu an biraz köpüklü çünkü makyajımı yaptıktan sonra kullanmıştım. Ama köpüklerin dindiğini varsayarsak şurada hafif bir işaretleme yapmıştım. Biliyorum çok kalın ama şurada gibi falan. Bunun bakımından da bir endişem yok. Bence çok yakında bitecek ve o gün çok mutlu olacağım. Smashbox'ın değil, <laughs> Becca'nın. Smashbox ne alaka? Smashbox ve Becca ile bu hala var ya herhalde o yüzden. Becca'nın corrector'ı. Bunda güzel bir gelişme var. Yani evet, inanılmaz derecede bir kullanım yok. Ama sonunda şu kenarı açmak gerçekten beni çok mutlu etti. Şu ürünün kenarlarını iyicene açmaya çalışacağım. Öyle böyle görmek beni daha çok motive ediyor. Hani mesela sürekli şuraya uygulamaktansa. Çünkü böyle gelişmeyi görebiliyorum. Öyle bu da umarım çok yakında bitecek. Artık bitsin çünkü çok eski. Onun dışında NARS parlatıcım. Yani bunu ne kadar ışığa tutsam da bütün artık dudak parlatıcısı kenarlarına yapışmış durumda olduğu için tam nerede anlayamıyorum. Kullandım mı kullandım. Evet. Ama her makyaj yaptığımda kullanmadım. Başka parlatıcılarımı da kullandım. O yüzden hani zaten muhteşem bir gelişme yoktur. Ama varsa da göremiyoruz. Artık bittiği zaman hepimizin haberi olacak. Ve tabii ki de onu birlikte karıştırmayı sevdiğim ürün. Bunları daha önceki Project Pan'imden de bu işaretlemeler. Onlara bakmıyoruz. Şuna bakalım. Şimdi şurada. Dediğim gibi bunda da çok gelişme yok. Ama bu ikisini çok bitirmeye çalışacağım. Çünkü bitseler harika olur. Yani İki tane mini boy eski dudak parlatıcısı koleksiyonumdan eksilmiş olur. O yüzden biraz daha uğraşacağım bunlara. Onun dışında cilt bakımına gelirsek serumlarım ve vücut kremim vardı. İnanılmaz güzel gelişmeler var. Kendimden bu performansı asla beklemiyordum. Tabii ki de makyaj malzemelerine kıyasla bakım ürünlerinde daha hızlı gelişme göreceğimi ve daha hızlı bitireceğimin farkındaydım ama böyle bir gelişme görmeyi beklemiyordum. İlk olarak Arkonem kremden başlayalım. Bu hatırladığınız gibi neredeyse tam doluydu. Bayağı bir kullanmaya gayret ettim ve mesela bunun haricinde de başka vücut ürünleri kullanmak istedim. Ama dedim ki Lara hayır, bu Project Pan'in de o yüzden bunu kullan. Bence bayağı güzel bir gelişme var. 2, max 3 ay daha dayanır diye düşünüyorum. Zaten sonra da hani yaz geliyor, havalar ısınıyor. Daha ince nemlendiricilerime geçmek isterim. Özellikle o yüzden hani havalar ısınmadan bitirmeye çalışacağım. Çok da zor olmayacak bence. Tamam, şimdi serumlarıma gelelim. Serumlarımı yedim galiba ya da içtim demek daha doğru olur. Nasıl bu kadar fazla gelişme var aklım almıyor. İlk olarak Kamos markasının şöyle bir ampul serumu. Bu neredeyse şurada falan da zaten resmini koyuyor olacağım. Şimdi burada. Şaka mı? Bu serumun güzel tarafı hem sabah hem akşam çok rahatlıkla kullanabiliyor olmamda. Hani içinde asit falan da yok. Hani o yüzden sık sık da uygulayabiliyorum ki uyguluyorum da. Bu gelişmeye bakarsak son bir ayda geldiğimiz gelişmeye, bu bence maksimum 2 ay daha dayanır. Sonra da biter. Harika. İyi ki koymuşum. Bu bende aylardır var ve sadece şu kadar kullanmıştım ama koyduğumdan beri sırf bunu kullanmaya gayret ettiğim için böyle bir gelişme. İnanılmaz gerçekten. Onun dışında bu serumu da yedim <laughs> galiba. İçtim. Burada bütün serumları içtim. Creamco'nun bu C vitaminli SOS serumuna bakar mısınız? Bu neredeyse yarısında falan da çok çok daha fazla doluydu. Şu an çok az kaldı. Hatta alırken pompaya her ne kadar bu kadar da olsa biraz gelmekte zorlanıyor. Bu beni rahatsız eden bir konu bu arada. Ama neyse, yine de çok güzel bir gelişme var. Şu an R harfinde zaten oje ile işaretledim. Bunu da sabahları uyguluyordum. Her sabah uygulamıyorum. İlk başta daha sık uyguluyordum. Ama sonra retinolü ben hiçbir zaman çok düzenli bir kullanan bir insan olmadım. Ama böyle son bir ayda biraz daha düzenli kullanmaya gayret ediyorum. Haftada 2 kere uyguluyorum. Pazartesi ve perşembe günleri ki bugün de perşembe, bugün retinol günüm mesela. Retinol uyguladığım günden sonraki sabahlar mesela uygulamamaya özen gösteriyorum gibi. Yani haftada 2 maksimum 3 uyguluyorum. Bu bir sonraki aya kesin biter yani. Hatta 2 haftada bile bitebilir. Ve son serumumuz.
Buna da inanılmaz güzel bir gelişme var. Bu da Perfecting AHA Complex Serumu. Bu da C'de falandı. Şu an M'nin başlarında. Şurada ojeyle işaretledim zaten. Güzel bir gelişme var. Hoş, biraz bu gelişme yavaşlayabilir. Çünkü mesela retinolü düzenli kullanmaya geçmeden çok daha sık uyguluyordum. Ama şimdi retinol günlerim olduğu için hani zaten o hani biraz cildimi hassaslaştıran bir şey. Bunu yani haftada maksimum 2 gün falan uyguluyorum. Ama çoğunlukla şu an haftada 1'e geçtim. Başlarda daha fazla uyguluyordum retinolü dediğim gibi düzenli kullanmaya geçmeden önce. O yüzden hani bundaki gelişme biraz daha yavaşlayabilir. Asitli olduğu için hani cildimi de ekstra hassaslaştırmak istemiyorum. Ama yine de bunun bakımından hiçbir endişem yok. Bir de bunu vücudumda sorunlu olan kısımlara da uyguluyorum. Arada yani ama hani çok değil ama hani böyle aklıma gelirse oralara da uyguluyorum. Gayet memnunum. Bence çok güzel bir ay oldu. Böyle bilmiyorum, ürünlere bakınca şey gibi geliyor. Sanki her şey bir anda bitebilir. 3 ay sonraki videoda mesela 3-4 tane bitireceğim şey olur. Bilmiyorum. İnşallah öyle olur. Hani mesela bitenlerde de öyle oluyor ya. Bitmiyor bitmiyor sonra her şey aynı anda bitiyor ya. Bilmiyorum. Bu ürünlere bakınca öyle bir vibe alıyorum. İnşallah öyle olur. Ama bence sonraki aya bu kesin biter bence. Onun dışında kesin bitireceğim büyük ihtimalle başka hiçbir şey yok. Biliyorum pudrayı bitirdim ama bir şey eklemeyeceğim yeni. Çünkü açıkçası bilmiyorum. Ekstra makyaj malzemesi şu noktada eklemek istemiyorum. Belki bir noktada isterim ama şu noktada değil. Öyle bence güzel başladık. İnşallah böyle devam eder. Videoyu izlediğiniz için teşekkür ederim. Beğendiyseniz beğenme butonuna basmayı unutmayın. Tırnakları avucumun içinde hissediyorum ve çok garip. Yani parmak uçlarımı bayağıdır değdiremiyordum tırnaklarım uzun olduğu için. Neyse, sizi seviyorum. Teşekkür ederim izlediğiniz için. Bir sonraki videoda görüşmek üzere.